İlk düdük çaldı, mücadele başladı mücadeleye. Kocaelispor başlıyor, iyi seyirler. Ahmet Oğuz uzun bir taç ceza sahasına doğru sekti top Alim kafayla indirdi. Ceza sahası dışından bir vuruş. Savunma Marcao! Marcao dışarıya attı Marcao. 29. dakika. Kocaelispor'un öne geçme şansı Marcao müsait pozisyonda dışarıya atıyor. Ahmet içeriye Marcao, kafayla Marcao ve gol! Marcao! 34. dakika, uzun boyunun avantajını kafayla dokunarak topu ağlara göndererek kullanıyor. Alim top hareket halinde. Alim'in pası, müdahale geldi orada Mesut Can'dan. Marcao top aldı. Marcao'nun pası şimdi Mendes'e. Mendes ceza sahasında. Mendes gol! Ryan Mendes! Ryan Mendes! Ryan Mendes! Mesut Can topu çaldı orada. Marcao'ya bıraktı. Marcao Mendes'in önünde yuvarladı. Ryan Mendes yerden sert köşeye gönderdi. Furkan'ı mağlup etti. Top bir anda sekti, Mendes'e kaldı. Ryan Mendes. Mendes bir çalım bir çalım da attı. Mendes kaleye baktı. Mendes vuruyor yandan dışarıya. Ryan Mendes.
Ayzelik oyundan çıktı.
Valentin Eysseric.
Formasını Burak Altınparmak.
Burak değişikliği anons edildi. Şimdi orta içeriye. Ahmet göğsüyle indirdi. Çaprazdan vuruş. Gol! Mükemmel bir gol. 76. dakika. Nefis bir gol attı. Kocaelispor farkı 3'e çıkarıyor. Cihat Çelik savunma yerini almaya çalışıyor şimdi. Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü'nde ceza sahasına doğru dördüncü gol şansı. Furkan kurtardı. Verden Mertoğlu Kocaeli'nde. Yıldız Entegre Kocaeli Stadında son düdüğü çalıyor Kocaelispor. Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü'nü 3-0 mağlup ediyor ve 3 puanın sahibi oluyor.